Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber geçmiş videomda anlatmış olduğum Pitbull token'in PitSwap projesini inceleyeceğiz. Geçmiş videomu izlemeyen arkadaşlar kanalımdan videoya ulaşabilirler. Şimdi arkadaşlar geçmiş videomda PitSwap'ın pardon Pitbull token'in projelerini inceledik ve bu projelerden birisi benim için en önemlisi olan PitSwap'tı. Adamlar kendi borsalarını kurmuşlar. Yani bir nevi insanlara hem tokenlerini satma imkanı sunmuşlar hem de PitSwap'ı, pardon, Pitbull'u burada listelemişler. Şimdi PitSwap'ı örnek olarak gösterebileceğimiz en büyük örnek PancakeSwap. PancakeSwap neydi? İnsanların, token üreten insanların herhangi bir borsa listeleme ücreti ödemeden bedava bir şekilde, hani küçük, çok küçük bir ücretle, fee ücretiyle tokenlerini burada listelemesi ve insanların alımına sunmasıydı. Pitbull da PitSwap'la beraber bunu faaliyete geçirdi. Şimdi burada PitSwap'ın ana menüsündeyiz. Şimdi ben bu videoyu anlatırken cüzdanımı kullanmayacağım. Hani şurada kanıtı wallet, yani soğuk cüzdanını bağla. İşte atıyorum Trust Wallet kullananlar için Wallet Connect, işte Binance Chain Wallet veyahut da MetaMask gibi borsalarla şu anda anlaşmışlar gördüğünüz üzere. Şimdi burada PitSwap'ın ana menüsüne baktığımız zaman ilk başta zaten kendi Pitbull tokenlerini koymuşlar. Örneğin bakalım burada şimdi. Mesela bir BNB karşılığında burada bize gayet güzel bir şekilde gösteriyor. Şimdi mesela işte diyor ki bir BNB karşılığında şu kadarlık Pitbull token alabilirsin. 0.1 yapalım. 0.1 hemen hemen şu anda 80 dolara tekabül ediyor. 80 bin dolar karşılığında 80 dolara yani ne kadar ki Pitbull geliyorsa bunu size gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bu Pitbull için önemli bir hamle. Niye? Burada bir nevi de kendi tokenlerini borsada listelemişler. Ama benim için en önemli seçenek şuradaki pool kısmı. Şimdi buradaki pool kısmında gördüğünüz üzere liquidity var. Liquidity basıyorum. Şimdi liquid ne? Liquid de arkadaşlar kendi tokenlerini üretmiş olan insanlar, atıyorum senin bir tokenin var. İşte herhangi bir işte bardak coin veyahut da bardak token. Senin bu bardak tokenini baktın, konuştuğun borsalarla adamlar çok yüksek ücret istedi ama şimdi bu havuzlarda arkadaşlar böyle bir işlem yok. Yani herkes gelsin kendi tokenini satsın veyahut da alıcılar gelsin alsın. Biz burada buna bakacağız. Şimdi mesela burada diyor ki BNB karşılığında atıyorum bunu siz kendi tokeninizi mesela buraya koyacaksınız diyelim ki.
Tether'e bakalım. Hani dolar üzerinden insanlar alabilsin. Mesela işte buraya da örneğin buradaki adres kısmına sizin token adresinizi yapıştırıp buraya koyacaksınız yani. Ondan sonra da burada cüzdanınıza bağlanmanız gerekiyor öncesinde. Daha sonrasında işlemleri onaylayıp burada çıkartacaksınız. Mesela burada işte cake olsun. Bak diyor ki 567 dolara 48 adet cake geliyor. Yani peki bunun PİTBULL token için önemi ne? Arkadaşlar bu tarz alımlarda, satımlarda küçük küçük fee ücretler kesilir. Hani komisyonlar alınır. Şimdi burada insanlar PitSwap'ı kullanmaya başladıkça, PitSwap'tan PİTBULL token aldıkça veyahut da yeni token üreten arkadaşlar burada PitSwap borsasında tokenlerini işleme koyduğunda bazı fee ücretler ödeyecek. Veyahut da bu PitSwap üzerinden gelip o tokenleri alan arkadaşlar bazı küçük fee ücretler ödeyecek. Yani bu ücretler birike birike damlaya damlaya göl olur hesabı PİTBULL tokenin hanesine girecek. Pitbull'la beraber artan hacim de Pitbull'la yatırım yapan arkadaşların cebine girecek. Yani bütün mantık olay bu. Adamlar ekstradan hacimi arttırmak için böyle bir seçeneğe gitmişler. Gayet de güzel yapmışlar. Hani hem insanlara böyle bir havuz açma imkanı sunmuşlar hem de PİTBULL token'i burada listelemişler. Arkadaşlar PitSwap'la ilgili bugün sizlere PitSwap'ı anlattım ve bilgi verdim. Geçtiğimiz videodan gördüğüm kadarıyla PİTBULL token'den çok fazla alım yapan arkadaşlar vardı. Merak eden arkadaşlar vardı. Ben ileriye dönük de Pitbull'un yeni token, yeni projelerini inceleyeceğim. Bununla ilgili gerektiği zaman yeni videolar çekeceğim. Pitbull'la alakalı başka sormak istediğiniz bir şey varsa bana yazabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Yani PİTBULL token burada sonra yanlış anlaşılmasın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.